Elazığ Belediyesi'nin kadınlara yönelik düzenlediği Kadınlarımız ve Mutlu Aile Olma Semineri gerçekleşti.
Elazığ Belediyesi tarafından Kadınlarımız ve Mutlu Aile Olma semineri düzenlendi.
Kahkahanın bilimsel bir dil olduğunu eğitimlerimizde araştırdık.
Aile danışmanı Şengül Esendemir ve meslek belgeli koç Dilek Necmioğlu'nun verdiği seminere Elazığ Valisi Ömer Toraman'ın eşi, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın eşi, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş'ın eşi, Elazığ protokolünün eşleriyle AK Parti MHP 15 Temmuz Milli İrade Ocakları Kadın Kolları katılım gösterdi.
Hep neşeli olmalıyız. Hep sürekli aslında evin ışığıyız biz, değil mi? Yani ben de öyleyim. Mesela benim de iki tane kızım var efendim. Evde ben mutsuz olduğumda herkes mutsuz oluyor. Bazen Oğuz der ki annenizi mutlu edelim çocuklar. <laughs>
Sosyolog ve aile danışmanı Şengül Esendemir ve koordinatör Dilek Necmioğlu semineri düzenleyen Elazığ Belediyesi'ne teşekkür etti.
Bugün de Elazığ'dayım ve çok mutluyum. Çünkü kendi memleketimdeki kadar ait hissediyorum. Dolayısıyla bu yaptığımız etkinlikte öncelikle biz kimiz, ne yapıyoruz, kadın olarak neler yapabiliriz, kendi mutluluğumuz, kendi huzurumuz, kendi benliğimiz için neler yapabiliriz çalışacağız. Bu etkinlikte olmak benim için çok kıymetli. Bu sebepten dolayı Elazığ Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Elazığ Belediyesi Başkanımıza sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Aynı zamanda da hanımefendimiz Arzu Hanım'a çok teşekkür ediyorum.
Bugün kadınlarımıza ait bir takım değerleri fark etmemiz. Biliyorsunuz ki eğitim çok önemli. Çünkü her eğitim bizim hayata bakışımızı değiştiriyor. Her eğitimde farklı bir kişi olarak ayrılıyoruz.